Yağlanması vardı. Ciddi anlamda ilerlemişti. Hayatım komple değişti. Full değişti. Nasıl değişti? Bir kere bambaşka bir insan oldum. Eskisi kadar asla yiyemiyorum zaten.
Hı hı.
Nefsim kalınca bayağı vermiştim.
Hı hı. Biz artı 5 eksi 5 kiloyu şey yapıyoruz.
Bu 50 vardır herhalde. Üstümdeki etiket.
50'nin de üstünde olabilir.
Şimdi 38 giyiyorum. 36-38 giyiyorum.
Bu 50'den de fazla olabilir.
6 ay olmuştu ben alalı.
O biraz daha devam etse işte böbrek yetmezliği olur. Akut böbrek.
Evet. 4'ü gördüm.
Ama 54'te hocam çok
Onun haricinde şey yok yani, nasıl diyeyim, hani bu zayıf. Yani sürekli böyle kilolu, bir yerlere koşarken giderken nefes nefese kalıyordum. Bir kere kendimi beğenmiyordum. Kıyafet bulmakta çok zorlanıyordum. Ve en acıklısı bunu çocuklarımdan duymak beni çok üzüyordu. Mesela en küçük kızım battaniyelerden kendine bir çadır yapmış evde masanın altına. İşte anne gel oynayalım dedi. Ben de içeri girmeye <laughs> çalıştım, giremedim. Çocuk da sen benim çadırımı bozdun diye bana kızmıştı. Bu benim çok yani gücüme gitti. Kızıma tabii ki kızmadım ama hani küsmedim, gücenmedim ama gücüme gitti. Dedim ki ben niye kiloluyum bu kadar? Hani niye bir yere sığmıyorum? Niye çocuklara yetişemiyorum? Bu beni çok üzmüştü. Bu da belki yani radikal bir karar vermeme sebep olan şeylerden, yaşadıklarımdan bir tanesiydi. Bu 50 vardır herhalde. Üstümdeki etiket.
50'nin de üstünde olabilir.
Şimdi daha şık giyinebiliyorum. Daha presentable oldum. Bunlar çok güzel şeyler. Benim için özellikle. Çünkü ben yıllarca hep böyle işte belirli bir marka kıyafetler vardır. İşte oranın en büyük bedeni mesela 42 bedendir ve ben onu hiçbir zaman o mağazalarda alışveriş yapamadım. Zayıfladıktan sonra tabii gidemediğim mağazalara gitmeye başladım. Bu bir insan için, bir bayan için çok çok büyük bir şey. Topuklu giyemiyordum. Artık topuklu giymeye başladım. Yani çok mutlu oldum. O 112 üniforması üzerime hiçbir zaman olmazdı. Hep kiloluydum. Hiçbir zaman olmazdı. Hep şoförlerin kıyafetlerini giyerdim. Şimdi 38 giyiyorum.
Bu 50'den de fazla olabilir.
36-38 giyiyorum. Kendime ait gelen kendi istihkakımı rahatlıkla S beden, M beden giyebiliyorum. Bunun verdiği mutluluğu size zaten tarif edemem. Eşim de tabii çok memnun oldu, mutlu oldu. 6 ay olmuştu ben alalı.
O biraz daha devam etse işte böbrek yetmezliği olur. Gülsüm hocamın da ameliyattan sonra gayet güzel takipleri oldu. Gayet de güzel kilo verimi oldu. Yaşam değişikliklerini birebir yaşadık. Evet, bir hastayı belki biz obezite hastalarını tüp mide ameliyatı ya da gastrik bypass yaptıktan sonra birinci ayda, üçüncü ayda, altıncı ayda, birinci senede kontrollerini yapıyoruz ama Gülsüm hocamı belki de her gün kontrolünü yaptık. Her gün irtibattaydık. Her gün mesajlaştık. Her gün işte ne yapıyorsunuz, nasıl gidiyor, işte halsizliğiniz var mı, vitamin desteğiniz nasıl, işte spor yapıyor musunuz, hangi sporları yapacağız, işte neleri yapmalıyız gibi etap etap takip ettik. Belki de bir tüp mide ameliyatını an ve an izlemiş olduk. Tabii ki çok zor ama Gülsüm hocam da her şey iyi gitti.
Her şey güzel seyretti ve o da şu anda gerçekten yeni hayatına merhaba dedi ve onunla 3 yıldır devam ediyor.
Anons sırasında işte 112 acil çağrı merkezine aradınız denilen o bant yayınında zaten çağrıların %50'si kapanıyor. Neden? Bunun çeşitli sebepleri var. Şimdi şurada hemen bir askerimiz var. Sağlıkçıların da çok değerli ve güzel resimleri var. Müdahale kısmında, vakaya gidiş kısmında çok güzel resimleri var.